Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaşam Becerisi 11. üniteyle devam ediyoruz. Özel gereksinimli çocuklarda yaşam becerileri eğitimi 1. Özel gereksinimli birey, yaş, cinsiyet ve kültürel duruma göre akranlarından farklı olan ve desteğe ihtiyaç duyan bireydir. Dünya Sağlık Örgütü 1993 yılında yapmış bu tanımı. Sonra 1997'de tekrar bir tanım yapmış. Özel gereksinimli bireyler kalıtımsal ya da sonradan oluşan bir nedene bağlı olarak bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yetersizlik gösteren, çeşitli organlarının işlevlerinde yaşanan olası sorunlara bağlı olarak toplumsal yaşam, uyum becerileri ve günlük yaşam becerilerinde desteğe ihtiyaç duyan kişilerdir. Özel gereksinimli bireylerin yetersizlik yaşamasına sebep olan etmenler doğum öncesi, doğum sırası ve doğum sonrası oluşabilmekte, bazen geçici bazen ise kalıcı hasarlar ile bireyin tüm yaşamını etkilemektedir. Özel gereksinimli bireyin eğitimi için özel yetişmiş personel, özel yetişmiş eğitim programları, özel yöntem ve teknikler ile eğitim ve yaşam ortamlarında bireyin bireysel özelliklerini göz önünde bulundurarak düzenleme yapılmalıdır. Özel gereksinimi olan bireyin zihinsel performansında normal gelişim gösteren bireye göre farklılık olabileceğinden bu performans diğer bireyin sosyal becerilerini, akademik becerilerini etkilemektedir. Özel gereksinimli bireyin zihinsel performansı ne kadar düşük ise dil, okuma, yazma, akıl yürütme, matematiksel işlemler, beceri alanlarının tümü o denli olumsuz etkilenebilmektedir. Sosyal alan, akademik beceriler kadar hayatidir. Sosyal alan, sosyal yargı, empatik olabilme, kişiler arası ilişkiler ve iletişim, arkadaşlık kurma gibi önemli etmenlerle ilişkilidir. Özel gereksinimli bireyde yaşam becerileri eğitimi. Yaşam becerileri, öz bakım becerileri, eğlence ve boş zaman becerileri, sosyal beceriler ve iletişim becerileri, mesleki beceriler, topluma uyum becerileri gibi beceriler hem ders hem de sosyal etkinlik kapsamında kazandırılabilmektedir. Kazandırılan bu beceriler bağımsız yaşam becerileri, toplumsal yaşam becerileri ve sosyal beceriler olarak sınıflandırılabilir. Bağımsız yaşam becerileri, öz bakım becerileri, kişisel temizlik, ev içi beceriler, yemek hazırlama, temizlik yapma, misafir ağırlama, telefon etme. Toplumsal beceriler, seyahat etme, alışveriş yapma, doktora gitme. Bunlar bağımsıza girenler. Toplumsal beceriler, uygun söz kalıplarını kullanma, duygulara uygun tepkiler verme, zamana uygun değerlendirme, bilgi almak için soru sorma, toplumsal kurallara uyma.
Sosyal beceriler. Kişiler arası ilişkiler kurma, sorumluluklarını yerine getirme, problem çözme, duygularla başa çıkma, stresle baş etme. Yaşam becerileri özel gereksinimli bireylere şu yöntemler kullanılarak öğretilir. Bence bu yöntemler çıkar. Ben öyle düşünüyorum. Etkileşimli öğretim, işbirliğine dayalı öğretim, doğrudan öğretim, akran öğretimi. Bu yöntemlerde kullanılan stratejiler ise model olma, uygulamalı davranış analizi, ayrık denemelerle öğretim, yapılandırılmış öğretim, beceri analizi. Bu yöntem ve stratejiler nasıl uygulanıyor? Bir inceleyelim. Etkileşimli öğretim, diğer adıyla interaktif eğitim, bilgisayar destekli bir eğitim olup uzaktan eğitime de imkan sunmaktadır. Bizim bu yaptığımız gibi sanki. İşbirliğine dayalı öğretim. Ortak amaç için birlikte çalışılan farklı yetenekteki çocukların bir araya gelerek birbirine yardımcı oldukları süreçtir. Doğrudan öğretim, bilginin öğretmen tarafından doğrudan aktarıldığı aşamalı bir süreci içermektedir. Akran öğretimi, öğrencilerin birbirlerine yardım ettikleri ve öğretirken öğrendikleri öğretim sürecidir. Öğretim stratejileri ise şöyle: model alma, öğrencinin öğretmeni taklit ederek öğrenmesi, uygulamalı davranış analizi, ödül ve ceza yöntemlerini kullanarak davranış değiştirmeyi hedefler, ayrık denemelerle öğretim, üst üste denemelerin yapıldığı, bu denemelerin birbiri üzerine bindiği ve defalarca tekrarın yapıldığı bir yöntemdir. Yapılandırılmış öğretim. Var olan öğrenmelerle yeni öğrenmeler arasında bağ kurulur ve hep yeni bilgi ile bütünleştirilir. Beceri analizi. Bir beceri ya da davranış serisi küçük ve öğretilebilir bileşenlere ayrılır ve öğretim bu bileşenler üzerinden gerçekleştirilir. Özel gereksinimli bireyler, genel eğitim hizmetleri ve aile içerisinde normal gelişim gösteren bireyler gibi kolayca öğrenemezler. Bu nedenle özel eğitim ve yapılandırılmış öğrenme ortamları ile bireysel performanslarını dikkate alarak hazırlanmış bireysel eğitim programlarına BEP ihtiyaç duymaktadır. BEP bireysel eğitim programı demek arkadaşlar. Evet, 11. ünitemiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.